Sevgili Azat Yeşil.
Teşekkür ederim. Evet, böyle anlamlı bir günde insan bazen düşünüyor, çok fazla söz söyleyecek bir şey bulamıyor doğrusu. Fakat şunu söyleyeyim, gerçekten zor şartlar altında, o günkü koşullarda, Ahmet Bey'in de söylediği gibi İzmir gibi bir yerde hep azınlıkların bu tip aktiviteleri yaptığı bir ortamda bunu cesaretlendirip böyle bir kulübü kurup bizlere bugünlere kadar yaşatan Zühtü Işıl ve arkadaşlarını ve kurulduktan sonraki süreçte yine bu kulübe çok değerli katkıları olan büyüklerimizi bugünlere kadar taşıyan tüm kulüp sevdalılarını hepsiyle saygıyla anıyoruz. Yani Cenk Başkan'ın dediği gibi tabii ki bu kulüp bizden sonra da yaşayacak. Çünkü kimse kişiye, şahsa, şeye bağlı değil. Büyük bir camia. Dünya literatüründe çok az görülen bir şeyi var. Ben gelirken yolda ChatGPT'den sordum, yapay zekadan. Dünyada kurulan ilk Müslüman Türk takımı. Karşıyaka Spor Kulübü. Yani bugün bakıyorsun Müslüman ülkeler gidiyor Liverpool'a ve Barcelona <laughs> sponsor oluyor. Yani Arabistan, Katar takımları falan. O yönüyle bakıldığı zaman işte rengini İslamiyet'in yeşilinden, Türk'ün kırmızısından alıyor. Yani gerçekten tarihi derinliği çok olan ve bizim bunu ön plana çıkaramayacak kadar tarihi derinliği olan bir kulüptür ve çıkaramamışız bugüne kadar. Yani hem ulusal hem uluslararası yönüyle gerçekten birçok ülkeleri yaşatan, işte Divan Başkanımızın söylediği gibi ülkemizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün bu kulübe olan sevgisi, kulüp kurucuların hepsinin Kurtuluş Savaşı'nda yer alması, bunlar hepsi çok anlamlıdır. Dünya literatüründe belki hiçbir kulüpte olmayan bir anlamı var yani. Bu yönüyle de ben dikkat çekilmesini istiyorum. Teşekkür ederim.